Merhabalar, ben Doktor Seçil Günay Avcı. Bugün hepimiz birlikte şunu soralım. Bu kadar sık vajinal mantar enfeksiyonuyla neden karşılaşır olduk? Neden vajinal mantar enfeksiyonları kronikleşti? Tekrarlayan vajinal mantar enfeksiyonlarında hastalara düşen bir pay var mı? Yapmanız gereken neler? Tekrarlayan vajinal mantar enfeksiyonu bir yıl içinde 4 ve daha fazla tekrar eden mantar enfeksiyonu demektir. Bu durumda enfeksiyonların tanısının bir hekim tarafından konması gerekir. Yapılan hatalardan birinci hata, her kaşıntıyı mantar zannetmek. Her kaşıntıda doktorun daha önceden vermiş olduğu mantar ilacını kendi kendimize koyduğumuz tanıyla tedavi etmek amaçlı kullanmaya başlamak. Böylece ne yaratıyoruz? Aslında mantar olmayan basit kaşıntılarda egzema kaşıntısı, kuruluk kaşıntısı, tahriş kaşıntısı, pet kaşıntısı, virüs kaşıntısı gibi pek çok sebepli kaşıntılara biz mantar ilaçlarını kullanmaya başladığımız için mantar ilaçlarına karşı kendi kendimize bir direnç yaratıyoruz ve asıl enfeksiyonda kullandığımız ilaçlar işe yaramaz hale geliyor. Birinci kural, mantar enfeksiyonu varlığınızı mutlaka bir hekim belirlesin ve tedavi tamamen hekimin denetiminde olsun. Siz netleşene kadar. İkincisi, antibiyotik kullanımındaki hatalar. O kadar sık antibiyotik kullanıyoruz ki dişimiz ağrıdığında kullanmak zorundayız. Diş doktoru verdiğinde kullanmak zorundayız. İdrar yolu enfeksiyonları o kadar gereksiz yere geçiriyoruz. Neden gereksiz yere? Çünkü prezervatifle korunmayanlarda, spiral kullananlarda biz biliyoruz ki idrar yolu enfeksiyonları sıklaşır. Sıklaşan idrar yolu enfeksiyonları için antibiyotik kullanmak zorunda kalıyoruz. Antibiyotik sonrası mantarlar. Bütün bağırsaklarımızın ve vücudumuzun mantar sistemi değişiyor. Eğer biz düzenli olarak doktora gidersek, antibiyotik kullandığımız zamanlar prebiyotik veya probiyotik desteğini almayı sürdürürsek vajinal mantar konusunda da bir yol almış oluruz. Sık sık nemli bırakmamak, sentetik iç çamaşırı giymemek, tight kıyafetler, dar kıyafetler giymemek artık her yerde herkesin söylediği şeyler. Özellikle dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de diyet. Üçüncü nokta diyet. Mantar diyeti diye bir diyet var mıdır? Evet vardır. Eğer biz işlenmiş şekerle, fast foodla, hormonlanmış etlerle sürekli beslenirsek vücudumuzun savunma sistemini düşürürüz ve mantarlara zemin hazırlarız. Diyabet olanların sık sık mantar olmasının sebeplerinden bir tanesi işte bu şeker zeminidir. O yüzden şekerinize, beslenmenize, genel sağlığınıza ve antibiyotik kullanımınıza dikkat edin. Tekrarlayan, kronikleşen mantar enfeksiyonlarında herkesin payının olduğunu lütfen unutmayın.